Geçen biri dedi ki eğer onarsa, yine biri soru sormuştu. Eğer bu karar onanırsa ne dersiniz? Dediler ki şey onanırsa bile yine aile suçsuzdur.
Cezaevine gidin sorun. Ben cezaevi doktorluğu da yaptım arkadaşlar 1,5 yıl. Cezaevindekilere gidin sorun arkadaşlar. %99'u ben suçsuzum. Hakim yanlış karar verdi. Deliller toplanmadı. Hep içeridekiler suçsuzdur. Hiç suçlu olanı görmedim ben. Hikmet Gül, seni alayım yayına. Kibar davrandığın için gel. Aleykümselam.
Hayırlı geceleriniz olsun.
Buyurun Hikmet Bey.
Abi ben Siverek'ten katılıyorum da. Şimdi Ben hoş bulduk, teşekkürler saygılar abi.
Hoş geldiniz.
Yani şimdi ben aklım almadığı şeyler var. Bunların hocası kimdir? Bunlara hocalık yapan böyle hani işte şöyle olmuş. Ya arkadaşlar, hiç kimsenin aklı hukuktan daha büyük değildir. Oradaki insanlar, bizimkiler adam ilkokulu, ortaokulu bitirmiş, kalkıp işte hakime veya savcı bey yanlış karar vermiş. Ya kardeşim, yanlış karar var mı ya? Adamların elinde belgeler var, belgelerle konuşuyor. Niye kimse beni içeri almıyor, niye kimse Doç'u içeri almıyor?
Ha, aynen Hikmet Bey. Ya bak öyle bir durum olsa bana hakim ne dedi?
Yani bazen
Orta süren bir dava var. Sen daha katilin kim olduğunu bilmiyorsun. Yargı böyle bir karar vermemiş. Sen birini suçlu ilan edemezsin diye bana 1 yıl 8 ayı geçirdi.
Yani
Yani ne zannediyorsunuz siz yani hakimleri ne zannediyorsunuz? Yani hakimler iş bilmeyen adam Yargıtay'daki bir savcı demek, bir hakim demek. En az 45-50 yıllık hakim ve en üstün nitelikli hakimlerin gittiği bir yerdir Yargıtay.
Yani abi öyle sıradan insanlar değil. Öyle yani ortaokul veya dışarıda okuyan insanlar orada değil. Adamlar böyle insana baktığı zaman insanın beynini çiziyor ya. İnsanın beynini çiziyor. Kimin yalan veya doğru konuşup konuşmadığına dair adam beynini çizip de şey yapabiliyor. Ama buradaki arkadaşların kimisine sorsan ya diyecek yanlış karar verildi. Ya neyin yanlış karar verildi? Dünyanın gündemi, dünyanın gündemine. Oradaki hakim savcı yanlış iş yapar mı ya?
Ama sorsan sen bunlara işte bunlara sorsan bunlar her şeyi biliyor. Nacho, yerini değiştirirsen seni yayına alabilirim. Demin kesiliyordu internetin Nacho. Yani bir konuşmam vardı.
Hepimizin merak ettiğimiz tek nokta şey var.
Nacho.
Bu kız neden öldürüldü? Bunun katili kim?
İşte zaten söylediğim bölüm olmadığı sürece Hikmet Gül, benim söylediğim bölüm açılmadığı sürece bunların neden öldürüldüğünü kimse şey yapamaz. Ne derler ona?
Hiç kimse konuyu anlayamaz.
Yani ben size anlıyorum da abi. Ben diyorum ki hepimizin, bak burada şu anda 183 kişi benden görünüyor. Hepimizin merak ettiğimiz şey bu kız kim öldürdü ve neden öldürüldü? Şu anda hepimiz onu merak ediyoruz. Gerçek katili kimdir?
Ya benim videolarımı izleseydiniz geçen yıl, ceza almadan önceki videolarımı, zaten katilin kim olduğunu ben ilk gün Narin bulunmadan bak.
Açıklansın.
Narin daha suyun altından çıkarılmadan ben açıkladım bunu bak. Narin daha suyun altından çıkarılmadan ben katilin Enes olduğunu daha Narin bulunmadan önce söyledim. Anlatabildim mi Hikmet Bey?
Ben izliyordum abi, o aralarda izliyorum şu anda hatırlamıyorum.
Ben bu davanın her yerinde vardım. Her yerinde. Ve benim bilgilerim de YouTube'da yayın yapan büyük yayıncılar bütün bilgileri benden alıyorlardı. Ben sırf olay daha fazla gündem tutsun diye bilgi vermediğim kimse kalmadı yani. O yüzden bize gelip burada kimse şöyle konuşmasın, akıl vermesin yani.
Aynen abi. Abi yayını aldığın için çok teşekkür ettim. Hayırlı akşamların olsun.
Hikmet Bey teşekkür ederim.
Hayırlı akşamlarınız olsun.
Eyvallah.
İyi akşamlar.
Yani biz her zaman sırf birini savunmak için, tamam mı? Sırf birini savunmak için arkadaşlar, bak birini savunmak için suçlu ya da suçsuz fark etmez. Taraftar olmayın. Devletin mahkemelerine güvenin. Devletin hakimlerine güvenin. Devletin hakimleri sonuç olarak ne Nevzat'ı tanır, ne Enes'i tanır, ne anneyi tanır. Değil mi? Tanır mı? Tanır mı?
Yok, hayır, maalesef tamam.